Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün rüzgar hafif olduğu için sitenin bahçesinde video çekeceğim. Sizlerden sorular geliyor. Hocam K Y K yurt başvuruları başladı. Ne zaman bitecek? Ne zaman belli olur diye. Bitiş tarihi belli sevgili arkadaşlar. Pazar günü bitiyor. Pazar gününe kadar yurt başvurularını tamamlamış olacağız. Sonuçları ne zaman belli olur? Geçmiş yıllara baktığımızda iki bin on sekizde iki gün sonra belli olmuştu. iki bin on dokuzda dört gün sonra belli olmuştu. iki bin yirmide Covid'den dolayı e, olmamıştı zaten. E, geçen yılda altı gün sonra sonuçlar belli olmuştu. Yani iki, dört, altı diye gitti. Yani beş altı günü geçmez yine. E, o da ne zamana denk geliyor? iki Eylül civarında e, yurt sonuçları açıklanmış olacak. Yani üniversiteler açılmadan e, yurtlar belli olmuş olur. E, yurt için e, kesin kayıt için gerekli olan evraklar var. E, onlarla ilgili güncel bilgilere e, bakmadım henüz. Onlara bakıp size onlarla ilgili bir bilgilendirme videosu atacağım sevgili arkadaşlar. Yurda giderken bazı evraklar götürmemiz gerekiyor çünkü. E, onlardan bahsedeceğim. E, yurtlarla ilgili yine e, çok flash gelişmeler var. Onları da e, sizlerle bugün gün içerisinde paylaşacağım. Yani sizleri sevindirecek haberler var K Y K yurtlarla ilgili. E, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.